Eldiven bulayım. Ay çok eğlendim sabah sabah. Siz de eğlenin diye hemen açayım da size de göstereyim dedim. Hadi azıcık gelin. Günaydın. Farklı bir açıyla baş başayız. Oh, benim kızlar da geldiler. Birgül Komaç, Kıvırcık Pastacı. Gelin bakayım. Ne yaptım? Şöyle kameradan göstereyim. Uzun zamandır inceledim. Pour Painting diye bir şey vardı. Boyaların içine böyle bir glaze madde katarak onların birbiri içinde akışkan geçişlerini sağlıyoruz. Ay çok eğlenceli. Yani çıkan sonuçlar çok güzel. Telefonu düşürmeden şöyle bir... Şu mesela az evvel yaptım. İlk deneme. Göstereceğim sonra. <laughs> Şimdi kahvemizi böyle, kamerayı şöyle. Tamam. Azıcık birazcık kalabalık. Ben bunu da kaydederim zaten. Çünkü çok eğlendim. Şimdi ladies. <coughs> Bunun için nelere ihtiyaç var? Günaydın. Çok pis bir iş. Şöyle etrafa bir sürü boya dökülebiliyor. Daha da dökülmeye devam edecek kuruma aşamasında aşağılarına doğru. O yüzden hatta dur önce şunu şuradan çıkarayım malzemeleri tanıtırken size öbür ana şöyle çevireyim. Şimdi önce akrilik su bazlı boyalar lazım. Ben bunlar için bu Rich boyaları kullandım. Siyah, beyaz, kırmızı. Bu kırmızı değil, kırmızı bitti attım. Fuşya şu an boya yapacağım, örnek diye çıkardım. Ondan sonra ve altın renk kullandım ben. Sonra bunlar için bir ara ajan maddeye ihtiyacımız var. Pouring efekti yapabilmek için. Rich'in var, Cadence'in var, bir sürü farklı markanın var. Böyle araştırırsanız Pouring Effect Medium diye Google'da bakarsanız bir sürü yerde satıyor. Eminönü'ne giderseniz de bu Sabuncu Han'ın olduğu yerdeki üçer şöyle <laughs> poşeti de var. Oradan aldım çünkü. Buradan aldım. Online'ı da var. Üçer kırtasiye de var. Biraz daha içeride o Cadence ürünlerini satan yerde de var. Buna ihtiyacımız var. Ve içinde böyle minik minik hücreler, yuvarlak açıklıklar olsun için de yine şöyle bir silikon yağına ihtiyacımız var. Sonra minik bardakla, karton bardaklara ihtiyacımız var. Böyle.
Hatta önce bunlarla kahve çay için, atmayın, biriktirin. Ondan sonra da boyada ıvır zıvırda kullanırsınız. Ondan sonracığıma karıştırmak için tahta çubuklara ve içme suyuna ihtiyacımız var. Çeşme suyu çok klorlu. Normal içme suyunu kullanıyoruz. Öyle izledim. 3 milyon tane video izledim. Yalan, 2-3 <laughs> tane izledim, direkt yapıyorum. Sessiz mod kapalı ne demek? Sesim geliyor mu? Böyle hayalet gibi kendi kendime konuşuyor muyum? Hop. Sesim geliyor mu kızlar? Beyler? Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şş. Ses geliyor mu? Heh, tamam. Sonra efendim bu boyaların hazırlama aşaması biraz uzun sürdüğü için ben de az evvel şunu yaparken kullandığım boyalarla bir tane daha yapacağım. Başka bir şekilde dökeceğim. Ondan sonra cama nasıl hazırlıyoruz? Önce boyayı koyuyoruz. Sonra misal ki işte bir parmak boya koydun. Koyduğun bir parmak boya kadar üzerine Pouring Medium koyuyorsun. İkisini birbirine iyice karıştırıyorsun. Sonra her 50-60 milim boya için bundan 4-5 damla koyuyorsun. Daha büyük ve daha fazla noktacıklar, zerrecikler istiyorsun. Göstereyim ya, anlatamıyorum onu. Noktacık, zerrecik dediğim şeyler şu hücreler arkadaşlar. Bakar mısınız güzelliğe, efektin? Ay bundan al, yap, kurut, pasta tabanı yap. Daha büyük tablolara çalış. Arka fonda bir şeyler yap. Fotoğraf çekim zemini yap. Şu an daha çok ıslak ve parlak olduğu için üzeri beni çok yansıtıyor ama inanılmaz güzel değil mi? Olaya gel. Ve buna hiçbir şey yapmıyor. Sadece sallayacağız, karıştıracağız, bu olacak. Geçişlere bak. Bunda bir sürü teknikler var. Hani saç kurutma makinesiyle üflüyorlar, pürmüzle yakıyorlar vesaire. Menaf günaydın hayatım. Bugün pasta göstermiyorum. Bugün başka bir şey gösteriyorum. <laughs> Neyse. 2-3 damla da tamam, 5-6 damla da bundan damlatıyoruz. Karıştırıyoruz boyalarımızı iyice. Eğer çok koyuysa boya, içine böyle şu kıvama gelecek kadar, böyle bu kıvamlara gelecek kadar da içme suyu ekliyoruz. Böyle. Sonracıma bunlara, sonracıma ne sabah sabah? Dur, bunun altına gene bir yükselti koyalım. <laughs> Yükselti olarak da şeylerimi kullanıyorum.
Boş hamur kutularımı. Allah. Tarık abi kutuların çok işe yarıyor abi. <laughs> Böyle yaptım ben. Başka şekillerde de yapabilirsiniz. Bunlara kanvas tablolar kullanmışlar, büyük boardlar kullanmışlar. Düz olan her yüzeye yapabilirsiniz. Bir tepsinin içine de yapabilirsiniz mesela. Ben bu Yüksel Pastacılık'tan aldığım pasta altlıkları vardı. Deneme de olduğu için şu an onları kullanmak istiyorum. Bakayım. Sadece şu dışından, evet, aksa bile içine akar. Bunu burada bırakacağım çünkü. Tamam. Şimdi döndürüyorum kendime ve kamerayı şöyle yerine Allah oturtup bakayım, ışığı açmam bize bir şey kazandıracak mı? Kazandırdı mı? <laughs> Bana çok ışık oldu ama. Sabah sabah. Yazılarınızı okuyamayabilirim. Eldiven. Eldivenler çok pahalanmış. Eldivenleri yıkayıp yıkayıp kullanıyorum tekrar. Böyle şeylerde özellikle. Şimdi bu çok kırmızı oldu. Oynatmaya da korkuyorum. Çünkü 24 saat falan kuruma süresi var. O arada hala hareketli. Böyle Ebru gibi de değil gibi de. Ama çok eğlenceli. Ve o arada o hücreler açılmaya falan devam ediyor. Organik bir şey böyle değişiyor. Şimdi zeminimiz daha çoğunluğu beyaz olsun diyelim. Diyemeyelim. Beyazın da azmış ama neyse. Olduğu kadar. Belki kenarlarına yetmeyebilir. Bunun tamamını bir dökeyim. Atıyorum ha. Yani hani bu şu an bilip eğitimini verdiğim bir şey değil. Az evvel ilk denemesini yaptım. Çok heyecanlandım, seversiniz diye size de göstermek istediğim bir şey. Ve aşağıda yazılanların hiçbirini şu an görmüyorum. Oturur okurum biraz sonra. Tamam. Bunu atayım ya. Kullanır mı acaba buraya? Dur bakalım. Dursun. Belki çalkalayıp sonra tekrar kullanırız. Şimdi önce şu beyazı birazcık yaymak istiyorum. Şöyle. Bak bu mesela benim hatam. Boyayı iyi karıştırmamışım. Buralarda pıtırcıklar var. Bunlar olmaması gereken şeylerdir muhtemelen. Bir tepsiye de böyle poşet geçirin ki sonra temizlemek, yıkamak derdi sıkıntı olmasın. O poşeti de kurudukça defaten kullanabilirsiniz. Ah, akma kenardan. Şimdi kırmızı koymayacağım bu sefer. Siyah, beyaz, altın yapacağım. Sonra bunu alayım. Ay nasıl bir şey olacak acaba? Beceremezsem gülmeyin, vallahi öldür.
Böyle keyfinize göre. Hiçbir paterni yok yani. Hani canınız ne istiyorsa. Hadi bu da böyle olmuş olsun. Birazcık dolduralım. Geri kalanı zaten kendisi dolduracaktır. Dur, düşme. O şey, neydi adı? Pouring medium denen sıvı. Bu bizim akrilik su bazlı boyamızı. Bunlar pasta boyası değil ha, bakın. Normal hobi boyaları. Alakası yok pastacılıkla bu işin yani. Şey yapıyor. Daha böyle kaygan, yağlı bir şey olmasına izin veriyor. Ve böylece boyalar hemen donmuyor. Görünüyor mu? Evet, görünüyor. Şimdi de siyah beyaza biraz şöyle altınlar koydum. Bence bu kadar boya yetti. Sonra şu arkadaşçığımızı alıyorsunuz elinize. Şöyle hafif hafif. Aşağı dökülüyor bu arada, dökülsün. O silikon yağı o delikleri, gözenekleri oluşturuyor. Hop. Zamanla bence üzerinden daha az boya akıtmak şeklinde daha neyli denir? Tasarruflu boya kullanmayı da öğreneceğizdir yani. Şu an daha ikincisini yapıyorum hayatım. Tam kıyılara kadar gelmesi için böyle sanki bir tepside bilye oynatıyorsun. Bir oraya götürüyorsun, bir buraya götürüyorsun. Sabah sporu. Ay çok güzel oldu. Sonra mesela böyle bazı yerlerini çubuk destekle de şey yapıyorlar. Kapanmamış yerleri. Çünkü onlar zaten kendileri kaynaşıyor ya. Şurada bir delik kalmış. Şurada bir delik kalmış. Şurada bir baloncuk kalmış. Hop. Aa, üflüyordu kadın. Dur bakayım. Uf, üfleyince ne oluyor? Hii. Ay çok güzel bir şey oldu. Fön makinesi nerede bilmiyorum şu an ama dur. Yıkılıyor efekt. Bunun mavi lacivert falan tonlarıyla yapıp böyle gökyüzü gibi çok güzel olur. Kendim boyayacağım. Boyamayın bu tişörtümü çok seviyorum. Ha, üfleyince bu arada o delikler daha hızlı açılıyor bak. Şu an onu keşfettim. Beraber keşfediyoruz.
Oradan ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama bu açıdan şahane görünüyor. İnanılmaz bir şey. Bayıldım. Dur, eldivenleri az daha çıkarmayayım. Bir de mesela şey deneyeceğim. Su bazlı bir boya ya. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra belki üzerine tekrar resim yapabilirim. Hani şey gibi one stroke fırça teknikleriyle bir şeyler bir şeyler olabilir. Daha dokunmak istemiyorum. İstiyor muyum? Ay çok sevdim. Şöyle bir göstereyim. O arada akmaya devam ediyor. Çok da bozmak istemiyorum artık. Öyle gelsin biraz. Ya hareketini bile seyretmek o kadar muhteşem bir terapi ki. Çok tavsiye ederim kızlar ya. Yani varsa beylere de. Çünkü seyrettiğim videoların çoğunu erkek yapmıştı bu arada. Erkek işi olabilir. Erkek işi olduğu için de ben çok sevmiş olabilirim. Şimdi bunu çıkarıyorum. Bunu burada bırakacağım. Bugün başka da bir şey yapmayacağım bunlardan. Çünkü yapmam gereken bir internet sitesi, bir sürü Photoshop, ondan sonra ve pastacılık eğitimimizle ilgili çalışmalar var. Şimdi şöyle bir alayım. Tekrar. Sonra açık konuşuruz. Çevireyim, yukarıdan göstereyim. Nasıl? 5 dakikada yapılan desen doku. İnanılmaz güzel değil mi? Daha sonra bunun galiba bir de bir verniği bir şeysi var. Onu da araştırıyorum. Sonra da o vernikle yapılabilir. Şimdi bu karton altlıklara yaptıklarım çok önemli değil ama daha sonra pano yapabilirsiniz. Mesela çok güzel boardlar. Şu şekilde yazılıyor Google'da. Pouring Effect. Şuydu sanırım. Bunu başa tutturayım. Buna bakın. Ne inanılmaz şeyler yapmışlar. Görsellerde bir aratın yani. Renkler menkler olay. İlk deneme için bence gayet güzel ikisi de. Altın, siyah, beyaz da çok şık oldu. Bunlar sunumlarda kullanılabilir, fotoğraf çekiminde kullanılabilir. Şunu yap, ortasına iki kurabiye koy, kırmızı al sana sevgililer günü için muhteşem bir şeylik, altlık yani. Çok güzel değiller mi? Ve çok pahalı bir şeyler de değiller. Ama unuttum vallahi. Bakın internetten kaç paraydı hatırlamıyorum. Şu tekrar şu ve böyle su bazlı boyalara ihtiyaçlarınız var. Renk renk. Bunu daha çok yapacağımız zaman daha büyüklerini büyüklerini alırız.
Kuru bebeğim sen. Yarın ikinizin de fotoğrafını çekeceğim. Böyle kal. İnşallah bunları kediler devirmez. <laughs> Çok fena olur devirirse. Öyle. Azıcık da konuşalım. Sonra kapatayım. O arada bakayım yazdığınız çizdiğim şey. Kahvem nerede kız benim? Ay! Kedilere kalmadı. Kendim deviriyordum. Şimdi bakayım yukarılardan. Görmedim çünkü hiçbir yazılanı. Çok uzaktı telefon. Gelenler hoş geldiler, hoş geldiler. Merhaba, merhaba. Kıvırcık pastacı. <laughs> Kahve yanına bir dilim benden istiyorsun. Enerji tamam. Kahve yanına ben ama ders... Ya önceden ne güzel öğrencilere diyordum ki derse gelirken bana poğaça börek yapın, kek yapın getirin diyordum. Şimdi online öğrencilerle bana kek yapın, börek yapın getirin diyemeyeceğim. Bey. Olsun. Ramazan Bal Bey katılmış. Ramazan. Tam senlik havalar başkan. Sat kürkleri. Ben kürk giymiyorum ve karşıyım ama yani o da senin ekmek paran, ne yapacaksın? Bir şey diyemiyoruz. Sıkıntı yok hocam, neye bilmiyorum da. Antalya'ya selamlar. Gülenler edenler. Merhabalar merhabalar tekrar. Aşağılara geldim. Daha gelememişim. Günaydın günaydın. Hop. Esra'cığım maşallah. Teşekkür ederim. Evet ya, çok harika bir şey değil mi? Aysel günaydın hayatım. Ya çok tatlı bir şey. Siz de yapın. Valla. Yani yeni bir şey daha öğrenmiş olduk. Güzel. Anneme babama Antalya'dan çok selam. İnce Hanife Küçük söylerim. Başım üstüne. Günaydın. İnce uzun şişedeki ürünün adı neydi? Ekrana tekrar yansıttım. Silikon yağı. Bir tanesi Pouring Medium. İstediğiniz marka olur bence. Ben o anda işte Rich'i buldum, Rich'i aldım. Cadence'in de var. Başka markaların da illa vardır. İnci tanem, İzmir'e selam hayatım. He. Tamam. Sese demiş. Ben babanın teyzesinin kızıyım. Ha, hangi teyzesinin kızısın? Ben niye bilmiyorum. Babamın teyzesi, Emine teyzem var. Başka teyzesi hangisi var acaba? Söylerim. Tanışıyoruz mu ki acaba? Tanışmıyoruz. Tanışmıyoruz. Çok akraba var baba tarafında. <laughs> Bazılarını hiç tanımıyorum. Allah'ım sabah sabah da ne kadar maymuşuz değil mi? Olsun.
O zaman bu kadar. Çok uzun bağlamayacağım size. Yeni bir teknik öğrendik. Pouring effect, hava, hava tezin. He, doğrudur. Öpüyorum sizi akrabacığım. <laughs> Bizde akrabalık kısmı çok fazla yok yani. Bizim tarafta yok. Çok ayrı gayrı gurbet memleketlerde olduğumuz için işte ben İstanbul'dayım mesela. Anne tarafı Bursa'da, baba tarafı Kocaeli'de. Onların bir kısmı yurt dışında, bir kısmı hala Karadeniz'de olanları var falan fişman. Ondan biraz böyle uzak tatilden tatile gittik gördük çocukken. Şimdi tatillerde de görünmüyoruz. Büyükler, babaanneler, dedeler de vefat edince biraz daha kopuşuldu. Allah kalanlarımıza sağlık sıhhat versin. Anneanne gitti, babaanne gitti, dede gitti. Bir dedem kaldı, bir de üvey anneannem kaldı. Olsun, gene de şanslıyım 45 yaşında bir insan olarak. Hala başımda büyüklerim var çok şükür. Annem babam sağ, Allah'a çok şükür. Neyse, öpüyorum ben sizi. Şahane bir gün olsun. Görüşürüz. Ben bugün Eminönü'ne gideceğim. Yani straforlarım olduysa eğitim straforları için kestirdiğim şeyler var. Onları almam lazım. Yüksel pastacılık, bekle beni, geliyorum. Haydi görüşürüz, öptüm, bye.